Eskiden bize kardiyoyu çok yanlış anlattılar. Şu an hala size yanlış anlatıyorlar. O yüzden ben şimdi doğruyu anlatıyorum. İyi dinleyin. Kardiyoda her zaman nabız çok önemlidir. Nabzınız her zaman yüksek olmalı. Yani vücudunuz nabzınız yüksek olduğunda yağlarınızı kullanacaktır. İlla ki her zaman kullanacaktır ama yani açken de kullanır. Tamam, enerji ihtiyaç duyduğunda da kullanır ama vücudunuza maksimum oksijeni yolluyor olmanız gerekiyor ve bunun için nabzınız yüksek olmak zorunda. İkincisi, kardiyo hiçbir zaman 10 dakika 20 dakika falan olmaz. Kardiyo yarım saatte bile en minimumdur. Çok daha uzun süreler kardiyo yapmanız gerekiyor. Yani antrenmanın başında yaptığınız o 10 dakikalar ısınma. Antrenmanın sonunda yaptığınız o 10 dakikalar 15 dakikalar da soğuma bizim için. Kardiyonuz her zaman 30 dakika, 40 dakika, 1 saat, 45 dakika olmak zorunda arkadaşlar. Yoksa çok kısa olur ve biz onu kardiyodan saymayız. Üçüncüsü, ip atlamanızı da kardiyodan saymayız. Çünkü ipi çok kısa sürede atlıyorsunuz yani yarım saat, 40 dakika, 1 saat ip atlayamıyorsunuz hiç durmadan. O yüzden biz bunu çok kardiyodan sayamıyoruz. Çok kısa süreli olduğu için. Aynı şekilde yüzmede de hiç durmadan yapmanız gerekiyor ve çok düzenli nefes almanız gerekiyor. Yani kısaca kardiyo nabız artı nefes. Şöyle de bir örnek daha vereceğim. Yürüyüş bandında da düz yürümeniz sizi etkilemez. Çünkü çok efor sarf ettirmez size. Burada bant aşağıda sürekli döndüğü için siz sadece üstünde ayağınızı yer değiştiriyorsunuz ama dışarıda mesela kendinizi öne atıp geriye çekmek zorunda kalıyorsunuz. O yüzden yürüyüş bandında her zaman eğim yapmaya çalışın ve eğim yaptıktan sonra da tutunmamaya çalışın. Çünkü tutunursanız bu sefer de yürüyüş bandı sizi sadece yukarı çekiyor. Unutmamak için bunları kaydedin. Beğenmeyi unutmayın.